Merhaba sevgili dostlar. T V yüz ekranlarında bir kayıt dışında daha birlikteyiz. Bu hafta programımda hafız, araştırmacı yazar Ahmet Mahmut Ünlü ile bilinen ismi Cübbeli Ahmet Hoca ile birlikteyiz efendim. Neler mi konuşacağız? Aslında sır perdelerini böyle sonuna kadar bir aralayalım. Hepsini konuşalım. Etiketimiz kayıt dışına soruyorum. Ahmet Hoca'ya, Cübbeli Ahmet Hoca'ya bol bol soru sorabilirsiniz. Bunları ben de iletmeye çalışacağım.
Nasıl olsa çoğunu bilmez.
Tabii nasıl bil, bildiği kadar.
<laughs>
<laughs> Şimdi efendim konu başlıklarımız e, teaserımızda izlediniz ama ben kabaca söyleyeyim. Bu konuyu daha çok birazcık e, gündem konuşacağız ama genel itibariyle Ahmet Hoca ile çok konuşmak istediğim bir konu vardı. O da bir başka bir boyut. Hangi boyut? Cinler alemi efendim. Cinler alemi Kur'an'da nasıl anlatılıyor? Bunu konuşacağız. Cinler cennete gider mi? Veyahut da mezarları nasıldır? Cinlerle evlenenler var mı? Varsa çocukları nasıldır? E, cinler ile şeytanlar gibi e, kıyamete kadar yaşayacaklar mı yoksa ölümlü varlıklar mı? Cinler peygamberimizin geleceğini dikkat kimlere nasıl haber verdi? Bunu konuşacağız efendim. Şeytan insanların mallarına ve çocuklarına ortak olur mu? Tabii genel olarak başlıklarımız bunlar ama biz e, bunları detaylandıracağız. Daha da sohbet edeceğiz Ahmet Hoca'yla. Tekrar hatırlatalım etiketimizi. Kayıt dışına soruyorum. Ahmet Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Sağ olun, var olun.
Nasılsınız?
Elhamdülillah. Allah razı olsun. Yani biraz bugün şeydim, şekerim düştü çıktı, beni salladı da ama size söz verdiğim için yani tabii ki icabet illa ederim de verimim ne olur ne olmaz artık e, izleyicilerin takdirine var.
Allah razı olsun. Ben ben sizi tanıdığım tanıdığımdan bu yana sizi çok iyi gördüm ama yüzünüzü filan. Maşallah diyeyim.
Maşallah la kuvvete illa billah.
Herkes maşallah desin.
Yani bu işte siz de bana dediğiniz gibi <laughs> dışı seni, içi seni, dışı beni, işte öyle oluyor.
Evet. Ya tabii tabii tabii. İçi senindir.
E, hallerimiz değişiyor. Bir de tansiyon şeyi bu. Geçen sene bir korona olmuştum. Bir buçuk sene evvel. Ya da bir kere oldum.
Evet.
Elhamdülillah atlattım ama orada o ilk verilen ilaçları, yani o sekiz sekiz falan bir devlet sonra pişman oldu, ondan döndü ama biz de devlete, bakanlığa çok bağlı olduğumuz için ne verdiyse ayet gibi hemen aldık.
Evet evet.
Ondan sonra ritim bozuklukları ve tansiyon, e, tabii kalple ilgili zaten bypasslıyım, stentlerim vardı.
Tabii.
Bir de şimdi üzerine tansiyonu eklendi. Bir fırladı, düşme falan. Bu sefer tansiyon hapına başladık falan. Bu da benim dengemi bayağı bozdu. Yani e, tabii sebepler alemindeyiz.
Hocam kaç ilaç alıyorsunuz günde?
Sebepler, ale, sebepler alemindeyiz.
Yani günde bir yirmi beş falan, yirmi beş kadar.
Evet. Yani bunu izleyici bilsin. Çünkü ben bildiğim için.
E zaten insülin buramda pompa var, buramda ölçüm cihazı var.
Evet. En, en tabii tabii. <laughs> Evet.
E, o, o da zikzak, devamlı zikzak. Şimdi burada hemen bir bal şerbeti içmek zorunda kalıyorum. Düşüş gösteriyor.
Evet.
E şimdi tam yayında bu sefer düşüşte hafıza çok bozuluyor.
Tabii tabii.
Bildiğin her şey gidiyor. Yükseklikte etkilenmiyorum çok. Ani etkilenmiyorum. Yükseklik uzun sürerse damar tıkatıyor falan, hani yıllar, aylar.
Evet.
Fakat düşüklük öyle bir şey ki, işte benim ortalamam yüz elli iki yüz olduğu için mesela benim seksende e, beni başkasının işte e, e, şey gibi yaptı, ellisi gibi yapıyor.
Ha, tabii tabii.
Bu sefer elim kolum kalkmıyor. Şimdi insanlar da birden anlamıyor bu bize niye cevap vermiyor veya telefonda niye böyle konuşuyor. Yani bir değişik haller olabiliyor ama hastalığımızın tabii e, amin, yani şunu demek istiyorum.
Allah acil şifa versin hocam.
E, biz doğal insanlarız. E, insanlar da yanlış anlamamalı. Çünkü her hali bir insanı tutmaz ama benimki hakikaten beş yüz elli ile elliyi aynı günde birkaç saat arayla, yani birkaç saat arayla, yani üç saatte dört saatte beş yüz elliden elliye düşmek gibi bir zikzağı var.
Tabii tabii. Yaşayabiliyorsunuz. Ben tabii buna şahit olduğum için. Evet.
Herkesin vücudu farklı. Ee, onun için e, tabii biz de elimizden geldiği kadar sizin de davetinize icabet etmek istiyorum. Birkaç kere çağırıyorsunuz. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Daha da gelmek istiyorum.
İnşallah.
Ee, inşallah ara ara gelirim ama e, işte e, kusura bakmasınlar yani hallerimizden.
İnşallah. Yok. Hocam şimdi sohbet devam edince o da adrenalin yükleyecek. Biz başka bir boyutlara geçeriz inşallah.
İnşallah açılırız, evet.
Şimdi e, bu ara bir kitap yazıyorsunuz. Çok ilginç bir kitap. Zenginlik ve fakirlikle ilgili nedenlerini anlatıyorsunuz. Biraz kitaptan bahsederseniz bana.
Yani benim e, üç yüz kadar şu anda kitap hazırlığım var. Bilgisayar dosyalarımda. Yani yüz tane kitabım çıkmış. üç yüz kadar hazırlığım var. Yani iskeletini hazırlamışım. Hangi kaynaklara bakılacak, hangi sayfalara, bütün onları yüklemişim. E, bunların işte bir ellisi kadar falan bayağı hazır safhada. Diğerleri şey aşamasında, e, iskelet aşamasında. İşte birden bir olay çıkıyor, biri öne geçiyor. Yani bir konu mesela bulaşıcı hastalıklarla ilgili iki cilt kitap çıkarttım.
Tabii. Tabii tabii.
O bir sene, bir buçuk sene evvel. E şimdi bu korona işi bizim çocukluğumuzdan beri biz şey görmedik. Yani böyle bir büyük bir bulaşıcı salgın görmedik.
Salgın görmedik. Tabii tabii.
Ancak işte çiçek aşısı, aşı yaptılar çocukken bize ama böyle bir salgın ilk gördüğümüz için e, o hususta bir şok olduk, şaşırdık falan. Bu hususta alimler ne demişler? Eski ulema, evliya falan. Orada iki cilt, e, orada okunacak kitaplardan tut, işte bu taun diye geçiyor, vebadır, salgındır, bunda ölen şehit olur, işte nasıl tedbir alın, işte yanaşmayın, şey etmeyin.
Salgınları nasıl atlatmışlar?
Burada bayağı bir baştan bu ilimleri yazdım. Sonra okunacaklar iki cilt oldu o.
Hiç değilse böyle bir kaynak oluştu değil mi?
Onu kaynak oluştu. Şunu
Çünkü böyle bir kaynak şu anda yani çok yok değil mi?
bilmiyorum, özel belki o isimle yoktur.
Evet.
Yani bulaşıcı hastalıklar ama bütün ayet hadisler, sıhhatli kaynaklar, bütün e, meşayihtan.
E, çok eski yazma eserlerden vesaireden, İmam Beyluni'den, İmam Taşköprüzade'den çok ilimler, birçoğu bunların matbu da değil. Kütüphanelerden mahtut buluyorum.
Onun için söyledim. Böyle bir derleme yok diye.
Evet, bununla bir, bir bayağı bir güzel şey yaptım.
Tabii.
Ulaştığım kaynaklarda titizim ve hakikaten dünyanın bir yerinden getirtiyorum o kaynak Berlin'deyse Berlin'den, işte Oxford'daysa o oluyor. Bizim Arapça kitapların çoğunu almış gitmişler.
Tabii tabii tabii, tabii almış gitmişler.
E, onun için
Bir de biz kıymetini bilmemişiz.
e, bilmemişiz.
Onlar biraz da öyle tabii.
Bize burada irtica mürteci yobaz diye onları yaktırmışlar, yıktırmışlar.
Tabii. Tabii yakmıştı tabii.
O arada kendileri gemilerle toplamışlar.
Bravo.
Bütün nasıl ki Endülüs'ten öğrendikleri ilimlerle medeniyet diye bir şeylere ulaştılar. Bütün İslam alimleri için.
Rönesans'a giden, kadar giden.
E, ondan sonra bizim bu coğrafyalardan da gemiler dolusu kitapları göndermişler. Biz
Hocam çok kitap var biliyor musunuz? Hem bilhassa İngiltere'de e, evet tabii tabii.
bil, bizim şu anda kaynaklarımızın çoğu Arap aleminde, İslam aleminde çıkmıyor. Zaten Hülaküsü Mülaküsü, Bağdat'a oradan gitmiş milyonlarca kitap.
Bir de yeni yeni araştırmacılar, yani hani tek tük de eskiden, şimdi biraz daha e, çoğalmaya başladı.
Ya şimdi ben işte babam biraz tabii biliyor, doksana yaklaştı yaşı. Yani o eski dönemlerde yaşamış, tek parti dönemini vesaire de yani insanlar evlerinde Arapça yazan bir kitap bulunur da suçlanırız da baskın olur da e, hapse atılırız korkusuyla zaten elden çıkartmaya uğraşmışlar.
Tabii. Tabii.
Şimdi milyon dolarlar edecek Hafız Osman, Kazasker İzzet, el yazma Kur'an.
Tabii kitap. Tabii.
Şimdi koysan üç milyon beş milyon dolar müzayedede gider. Onları bile çöplüklere atıp e, şimdi çok para edecek ama ne bilsin adam?
Hocam bu zenginlik ve fakirlikle ilgili kitabınızın biraz bahsederseniz, bir ay sonra mı çıkacak şimdi?
Bunları yaşamışlar. Yani bu kitabı da ben böyle yani bir aya inşallah yetiştiririm.
İnşallah.
Şimdi şartlar dedim ya, bir, bir salgın çıkınca o konuya yöneldik. Normalde kitaplarımızın bir sırası vardı. Benim birinci cildi çıkmış.
Ama hep öyle oluyor değil mi? Yazarken de değişiyor tabii.
İkinci, yani ya ikinci cildi hazırlamam gereken kaç senedir, on senedir bekleyen kitap var.
Tabii.
Onun ikisi çıkmadı. Buradan başka iki cilt başka kitap çıkıyor. Olaylar da gelişme. Şimdi ekonomi bozuldu. Ekonominin bozulması işte bir senedir, iki senedir. İnsanlar e, tabii ki geçim derdine düştü, maişet sıkıntısı düştü.
Sıkıntısındalar.
Burada şimdi e, ben burada bablar halinde bunu şey yaptım. Yine küçük girdim. Beş, be, yani beş on dua yazacaktım.
Bablar derken neyi kastediyorsunuz? Evet, evet.
Şuna dikkat edin, şu namazı kılın, şunu okuyun yazacaktım ama e, bunun sebepleri nelerdir? Sonra baktım fıkıhlarda şurada burada bayağı bir bab açmışlar.
Evet.
Yani fakirlik sebepleri ne, ne gibi? Unutkanlık sebepleri gibi. Onlara da bab açmışlar. Talim müteallim, eski dokuz yüz bin senelik alimler. Şimdi onların eserine görünce tabii iş detaylandı yine. E, yine iki yüz sayfa, iki yüz elli sayfayı buldu yine.
Ama genelde şeyi fark ediliyor değil mi hocam? Eski olan ekonomik krizler de bugün aynı şekilde, belki teknoloji falan değişti ama her şey aynı
Yani aynı şöyle, şimdi kıtlık diyorsun, var. Pahalılık diyorsun, var.
var.
Ondan sonra efendim bereketsizlik.
Savaşlar diyorsun. Evet, bravo.
Şimdi bu bereketsizliği şu anda toplum anlamıyor.
Evet.
İslami bir terim. Bereket ne, bereketsizlik ne?
Evet.
Yani ömürde bereket. Adam elli sene yaşamış. Halid-i Bağdadi kırk bilmem kırk küsür yaşamış. İmam Nevevi elli iki yaşamış. İmam-ı Gazali hayatını eserlerine vursanız şimdiki şeyle güne bir kitap düşüyor. Çünkü orada on sekiz varak diyor.
Tabii.
O, o varakları çözdün mü yüz sayfa kitap oluyor bizde şu an. Yani hayatının bunun çocukluğu da dahil. Bu ne zaman okudu, ne zaman şey etti, şey, şey ömürde bereket diyorsun. İmam Gazali diyoruz, zannediyoruz ki beş yüz sene yaşamış. Yani bir İmam Gazali, yani elli küsür sene yaşamış İmam Neveviler falan, eserlerini, ömürlerinin günlerine vursak, günlerine vursak, günde küçük bir risale çıkıyor, günlük.
Bu kadar esere bakınca değil mi?
Bu ömürde bereket. Öbür adama bakıyorsun yüz sene yaşamış, yani adamın bir dikili fitanı yok, hiç hayrı bereketi kalmamış.
Hocam hemen bir soru sorayım.
Ne kendine ne çoluğuna çocuğuna.
Bereket neden yok oluyor? Yani şimdi genel itibariyle baktığım zaman eskiden ben çocukluğumdan da bilirim. Ya işte kıt kanaat geçinirdik. Zaten o kadar mal mülk yoktu.
Ama mutluyduk.
Mut, mutluluğun dışında ya bitmezdi.
Mutlu.
Şimdi alışveriş yapıyorsunuz. Buzdolabını açıyorsunuz. Ya iki gün önce almıştım. Ne oldu? Bu bereket niye gidiyor?
Yani şimdi bereket e, Arapça bir kelime. Zaten Kur'an'da da bunun e, tabirleri çok geçiyor. Fiil olarak çok geçiyor. Barakna mübarek kıldık işte. Yağmura mübarek su diyor. Ma mübareka diyor. İşte bu gibi bereket, Mescid-i Aksa'nın etrafını barakna havlehumu. Bu bereket de, fiille de geçiyor. Cemide berekat geliyor. Bereketler. Mesela orada ben size açıkça ayet okuyorum. Ha bizi dinleyenlerden Müslümanları bağlar.
Tabii.
E, Kur'an'a inananlar buna inanmak durumundadır.
Ama bu da bir matematik sonuç olarak.
Bu işte burada diyor ama Allah Teala zahiri bir sebep de gösteriyor.
Tabii onu konuşmak lazım aslında. Tabii.
Mesela ne bu Estağfirullah ve levenne ehlel kura amenu vettekav. Kariye ehilleri, şehirliler, köylüler iman etseydiler diyor. Bu şimdi bizim ehl-i sünnete göre bir iman şartları var, İslam şartları var. Bir evvela bir beyinde namaz kılmasan da, oruç tutmasan da, amel yapamasan da, günahtan sakınamasan da kafada bir inanmak diye bir mesele var.
Veyahut da niyet değil mi biraz da?
Bu he, şimdi bu imanı güzel yapacak.
Evet.
Ama yetmez. Ve tekav, takva sahibi olsalar diyor. Şimdi takva sakınmak. Bu sakınmanın da dindeki ıstılahı, karşılığı haramlardan, günahlardan sakınmak. Bunun en kısa kelimeyle açılımı bu. Haramlarına kadar, günahlarına kadar, büyükleri, küçükleri, ciltler dolusu konu çıkabilir. Ama haramlardan sakınsalardı diyor. Lefetehne aleyhim, elbette biz onları açardık. Berekatin, bereketleri minessemâ, gökten yağdırarak vel ard, yerden bitirerek. Şimdi velakin kezzebu, lakin bizim diyor uyarılarımıza e, hafife aldılar. E, ayetlerimizi yalan saydılar. Kitabımızı inkar ettiler. Peygamberimiz neyse o zamanki müşriklerden başlayan süreç bugün de aynı kafalar devam ediyor.
Devam ediyor.
Feheznâhum, biz de onları yakaladık diyor.
İşte bu yakalama, bu yakaladık bimâ kânû yeksibûn.
Yakaladık derken evet onu açmak lazım.
Kendi yaptığı yakaladık ne demek? Bereketlerini kaçırdık.
Tabii tabii.
Çok kazanacak ama efendim e, devamlı hırs ve tamağa düşecek. E, aç kalacağım diye korkacak. O açlık korkusuyla efendim psikolojisi bozulacak, bunalıma girecek, cimrilik yapacak. Bu sefer ona buna vermeyecek, muhtaçlara vermeyecek.
Ya
Yani kısır bir döngüye girdiğin zaman toplum zaten efendim ben açım, ona niye vereyim? Yarın bir gün ben stok yapayım. Herhalde kıtlık olacak. Bu psikoloji başladı zaten şu anda.
tabii tabii başladı.
Bir de pompalanıyor.
Tabii tabii.
E tabii ki kuraklık, kıtlık önümüzdeki sene işte şunu ekin, bunu biçin, evinizde birkaç e, çuval un bulundurun. Bilmem ne ani tehlikeler olabilir memlekette. Tedbir sünnettir. Her zaman her şey olabiliyor tabii. Zelzele de oluyor. Afat semaviye de var. Biraz un bulundurulabilir. Ama ben öyle insanlar duydum ki yani sonra çürüyüp e, küflendikten sonra <laughs> buğdayları attılar, onu bunu attılar. Bu bir e, tabii Kur'an'ın tabiriyle bereketlerini kaçırdık diyor. Onları yakaladık diyor. Yani adam kıskıvrak yakalanmış durumda. En zengin adam, en cimri adam.
Şimdi şöyle de bir şey var tabii.
İlginç değil mi? En zengin niye en cimri?
Tabii tabii.
Mesela Yahudiler hakkındaki ayette ne buyurur? Hepsi ister ki bin sene yaşatılsa. Mesela onlar hakkında hep ne diyor? Çok cimridirler. O, çok cimri, çok sıkıdırlar, tutumludurlar. Yani milyar dolarlık servetler dünyada onlara ait.
Tabii.
üç, beş, yedi, on dünyanın en zenginleri bakıyorsun. İlla içinde en yüksek zenginleri Yahudilere ait falan. Hayatlarına bakıyorsun. Efendim tüketimlerine bakıyorsun. E, gösterişlerine bak.
Minimal.
Hiçbir şey yok.
Tabii tabii hiçbir şey yok. Minimal.
Hiçbir şey yok.
Tabii.
Çünkü ama e, e, burada tabii e, bir e, cimrilik neden geliyor? E, aç kalırım. Aç kalırım korkusu
Hocam onlar genetik olarak zaten bu travmayı hep yaşamışlar bir de.
hep yaşamışlar.
Öyle de bakmak lazım.
İşte duribet aleyhimü zilletü vel meskenetü diyor Kur'an.
Adamın tabii
Yani bir alçaklık ve yoksulluk ve sünepelik, miskinlik şeyi damga gibi üzerlerine yapıştırıldı diyor Kur'an.
korkusu olduğu için evet tabii yapıştırıldı. Bravo.
Hakikaten şu anda dünyada bak genetik inceleme yap böyle çıkıyor.
Tabii tabii.
Şimdi bizde de bereket niye kaçtı? E, haramlardan sakınılmıyor. E, içki var, toplumda kumar var, toplumda efendim e, fuhuş var, zina var, eşcinsellik var, lezbiyenlik var. Şimdi bunları konuştuğum zaman darılıyorlar, kızıyorlar ama sebeplerini de sordukları zaman ben de doğruyu <laughs> anlatmak zorundayım. Birçok hadis e, mesela zina çoğalırsa koytel matar, kıtlık olur diyor. E, fuhuş çoğalırsa diyor, e, işgaller olur diyor, esaretler olur diyor.
Tabii. Bu yalnızca Kur'an'ın içinde bakmamak lazım.
Yani
Hemen hemen tüm semavi dinlerde aynı şekilde bahsedilmiş ve bu bunlar kayıda geçmiş durumda.
e tabi mesela bu, Mevlana bile Mesnevisinde e ne diyor?
Evet.
Ebru bernayet e, peymen zekat. Ez-zina üftet veba ender cihat diyor.
Farsça beyitlerinde. Yani bunlar hep ayet hadisten alınan. Mevlana da roman yazmadı. Yani diyor ki işte zekatlar doğru verilmediğinden fakirin hakkı tabii kısıtlanmış oluyor. Şimdi Türkiye'de öyle zenginler var. İkisi üçü zekatı tam verse fakir kalmaz. İkisi üçü dünya içinde geçer ama ben Türkiye'de şimdi ekonomik şartlar sıkıntı var.
Bu dünya için de geçerli. Yalnız Türkiye tabii. Tabii.
Tam da zekat verilmiyor doğru dürüst. E bu sefer ne oldu diyor? E, bulutlar gelmiyor diyor. E şimdi bu sefer bulutlar geliyor.
Hocam şimdi iki...
Mesela diyor vebadan sebep, şey zinadan sebep altı cihete diyor veba salgını oldu diyor.
Evet. Salgın.
Veba dedi. Şimdiki koronada bir misal.
Tabii tabii tabii. Tabii.
İşte AIDS'idir, şu AIDS'idir, şu sudur, bu sudur.
Salgın hastalıktan bahsediyor. Evet.
Onlar da bulaşıcı. O da cins, cinsi şeylerden, cinselden bulaşıyor diyelim ekseriyetle.
Ama hocam bu, bu böyle gitmeye başladığı zaman bunlar çok çok karşımıza çıkacak. İsterseniz gelin ilk başa dönelim. Yani nereye? Zamanda bir yolculuk yapalım. Her şeyin olduğu ilk güne, yani cennetten kovulmaya gidelim. Şimdi, şimdi şöyle bir şey var.
E orada da yine tabii bir zelle vuku'yla var.
Tabii e, insana bir ağaca dokunmaması gerektiği söylendi. Bu ağaç tabii isterseniz hani başka anlamlarda anlatırız. Bu kayıt dışında çok kullandık.
Yok yani şeyde ya bu buğdaydır veya elmadır, böyle rivayetler var.
Yani yapılmaması elmadır, öyle bir şey söyleniyor ama bu aynı zamanda bir hani soy ağacı da olabilir vesaire.
Evet, evet.
Bunlar başka her zaman konuştuğumuz konular. Burada işe gir.
Çünkü Kur'an'da onu yediler dediği için, yediler tabiri Kur'an'da geçtiği için biz İslam'a göre o bağlıyor bizi.
Evet. Yiyecek, yiyeceğe atıfta bulunuyoruz.
Yenilen bir şey. Evet. Evet.
Şimdi hocam bir problem var. O da ne? İlk defa karşımıza serpent çıktı. Yani bildiğimiz iblisin kendisi insanları caydırdı konudan. Ve insanlar yasağı yaptıkları için ilk duygu, utanma duygusuyla başlayan ilk günahı işlediler ve bir şekilde dünyaya kovuldu, gönderildiler. Şimdi cennette cinler şeytan olduğuna göre, yani iblisin kendisi olduğuna göre cinler de var mıydı? Cinler de kovuldu mu?
Şimdi burada bayağı bir girizgah var.
Yani aslında şöyle gidelim.
Evvela şöyle diyelim, şimdi kelime ne?
Yani Kur'an'da e, cinler nasıl anlatılıyor?
Yani Kur'an'da hadisle birleştirmeden tam bir tefsir çıkmıyor.
Evet.
E çünkü zaten Kur'an'da venzelne aleyke zikra litübeyyine linnâs mâ nüzile ileyhim.
Anlatım tabii.
Habibim sana bu Kur'an'ı indirdik, sen in, ne indirildiğini insanlara açıklayasın diye. Bu e, birçok ilahiyatçının dediği gibi peygamber postacıdır haşa, tebliğ etmiş geçmiş gitmiş, yani sahabeye hiçbir yorum yapmamış gibi. Bu çok yanlış dinsizlik inancıdır ama maalesef bazı ilahiyatçılarda var. Peygamberin görevi sade tebliğ değil, sade ulaştırmak değil. Çünkü ulaşma postacıya gelir, mektup bırakır gider. İçeriğiyle hiç ilgilenmez. Sana ne yazıyor orada, sevindirici bir şey mi var, üzücü bir şey mi var, ne alakası var postacının? E şimdi bu insanı dinden çıkarır bu görüş. Sen açıklayasın diyor. Demek ki burada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisleri açıklayıcı olduğunu Kur'an zaten söylüyor.
Söylüyor tabii.
Söylüyor, sen açıklayacaksın diyor. E Peygamberin açıkladığına da Kur'an denmeyeceğine göre o açıklamalara hadis deniyor. O da vahiydir.
Farkı nedir? Kur'an namazda tilavet yerine geçiyor. Çünkü direkt Cibril'den Allah'ın kelamı olarak geliyor.
Vahiy olarak.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diğer hadislerde Cibril yine geliyor ama mana olarak getiriyor. Kalıba lafzı kendi döktüğü için bu namazda tilavet yerine geçmiyor. Lafzında i'caz yok. İ'caz aciz bırakıcı.
Evet, acil.
Kur'an'da mucizelik var. Hadislerin lafzında mucizelik yok. Ama manasında sineğin bir kanadında şu var, bir kanadında bu var. Japon bulunca Müslüman oluyor bin dört yüz sene sonra. Manada mucize yine var. Çünkü aslı vahye dayanıyor. Rüya görerek konuşacak hali yok. Nerede kaldı ki? Rüyası da vahiydir. Rüyel enbiya vahyun, peygamberlere sade mahsus. Yani İbrahim Aleyhisselam oğlunu kes kurban etme olayı rüya ile olduğunu Kur'an söylüyor.
Evet.
E böyle bir ciddi olayı e, vahiy olmasa peygamberler bunu vahiy telakki etmeseler oğlunu yatırıp kesmeye kalkmazdı.
Kalkmaz.
Dolayısıyla şimdi biz hadislerle birlikte bir karma yapmak durumundayız. Bazı tabi burada sahabeden, tabiinden e, görüşlerde ilhak ediliyor. Ayet hadise, ayet, tabi onlar da ayet hadisi açıcı mahiyette.
İlham alınıyor aslında demek değil mi? Tabii. Tabii.
E, şimdi burada cin kelimesi örtüden geliyor. Arapçada cenne örtündü demek. Felemma cenne aleyhi diyor Kur'an'da, işte gece onu örttüğü zaman İbrahim kulumuz diyor. Cenne, cinne, bu kelime yani cinnet de buradan geliyor. Minel cinneti ve nas. Cinnet de esasen e, cinin bir ismi de cin, minel cinneti de cinnet diye geçiyor. Şimdi Kur'an'da yirmi altı yerde geçiyor. Şimdi onu sayıyorlar. Cin kelimesinden sayıyorlar, yirmi bir çıkıyor. Halbuki aynı konuda beş ayet daha var. Cinnet kelimesiyle yine cinler anlatılmış. Ediyor yirmi altı. Bir de müstakil yani yerde geçiyor Kur'an'da bunların varlığı, bunların varlığı geçiyor.
yirmi altı ile nereye varacaksınız? Ha. Yalnızca ya bir, bir yere bağlamıyorsunuz.
Ha ben şimdi o şifre işlerinde şifre işlerinde benim ihtisasım yok.
Yalnızca geçtiği yer. Evet, tamam, okey. Tamam. Tamam.
Ama biri buradan bir ebcede vurur, bir bilmem ne çıkarır bir şeyler, onu bilmem. O ilim bende yok.
Tamam.
Bazı ulemada, meşayihte var. E ama onların da bir şey olsa naklederdim, şu anda ezberimde yok.